Günlerden bir gün biri Efendimizin huzuruna geldi ve bana eziyet ederek huzurumu bozuyor diye komşusunu şikayet etti. Efendimiz tahammül et ve komşunun gürültü patırtısına aldırma, belki gidişatını değiştirir dedi. Bir müddet sonra ikinci defa gelerek şikayet etti. Efendimiz tekrar tahammül etmesini istedi. Üçüncü defa gelince Efendimiz Cuma günü ev eşyalarını dışarı çıkar. Yoldan gelip geçen halk görsün. Halk sana, niçin ev eşyalarını buraya döktün diye soracaktır. Kötü komşunun elinden diyerek şikayetini bütün halka söyle. Adam Efendimizin dediklerinin aynısını yaptı. Böylelikle herkesin huzurunda rezil olacağını sezen eziyetçi komşu, konuyu öğrenince yalvarıp yakarmaya başladı ve adamın eşyasını evine taşımasını rica etti. Ayrıca bir daha komşusunu rahatsız etmeyeceğine söz verdi.